Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mantık muhakeme sorularını nasıl çözmemiz gerektiği, nasıl strateji izlememiz gerektiği ile ilgili birkaç püf noktası vermek istiyorum. Örnek birkaç soru üzerinden beraberce bu püf noktalarını öğrenelim. Şimdi bu tarz sorularla karşılaştığımız zaman korkmamalıyız. Ee, enteresan e, ifadeler, kavramlar ya da görseller olabilir soruda. Aslında e, çok basit. Seçenekleri göstermiyorum henüz. Bence siz de çözerken e, bu tarz mantık yürütme sorularında e, seçeneklerden gitmemeye çalışın. Önce sorunun mantığını kavramaya çalışın. Şimdi demiş ki Türkler tarih boyunca birçok alfabe kullanmış. Bilinen ilk Türk alfabesi Göktürk alfabesidir demiş. Mert diye bir öğrenci bununla ilgili bir çalışma yapıyormuş ve alfabedeki ilk sekiz harfi bulmuş. Bunları Latin alfabesiyle karşılaştırmış. Bakın ilk sekiz harfimiz ve karşılıkları. Yani Göktürk alfabesinde hangi simgeyle gösterildiklerini Mert arkadaşımız bulmuş. Şimdi aslında bize lazım olan şu aşağıdaki örüntü. Diyor ki Mert Göktürk harflerini yukarıdaki şekilde verilen bölümlere şu şekilde yazmış. Bu şekle bu harfleri yerleştirmemizi istiyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane harfimiz var. Öyle bir şekilde yerleştireceğiz ki bu kurallara uyacak. Şimdi böyle bilgiler verildiğinde hemen en belirginini bulmaya çalışın. Mesela A'yı D'nin, E'yi C'nin hemen arkasına yazmış. Evet, yani hemen arkasına dediği altına olmalı değil mi? Yani A'yı D'nin arkasına yazıyorsa önce D sonra A gelecek hemen arkasından ya da önce C sonra E gelecek hemen arkasından. Ancak bunu hemen buraya yerleştiremiyorum. Daha belirgin bir şeylere ihtiyacım var. Mesela şu bilgi. B'yi altı numaralı bölüme yazmıştır. Bundan emin olduğum için bunu hemen şöyle yazabilirim. B altı numarada kesin bildiğim bir bilgi. Devam ediyorum. H'yi D'nin yanına yazmış. Bakın bunlar alt altaydı ama H ile D yan yana. Yani H buradaysa D de bunun yanında olacak. H'yi D'nin yanına yazmış ama hangisi sağda hangisi solda bunu da tam olarak bilmiyorum. Bunları da şu şekilde yazayım. H ve D yerleri kesin değil, değişebilir.
F'yi G'nin üç sıra arkasındaki bölüme yazmıştır. Bakın üç sıra arkasındaki bölüm ne demek? Yani e, G buradaysa, bir numaradaysa bir, iki, üç sıra arkası burası olacak. Yani G ya bir numarada olacak arkadaşlar. Şöyle yazabilirim bakın. Emin olmadığım için, ya da beş numarada olacak G. G birde ise F dörtte olacak. G beşte ise F sekizde olacak. Ama hala bunlardan da emin değilim. Şimdi şuna bakalım. D ve A alt alta, C ve E alt alta gelmeli. H ile D de yan yana gelmeli. Bunları nasıl yerleştirebilirim? Bir deneme yapacağım. Artık kesin bilgileri sadece B'yi yerleştirdim. Bunlarda da iki ihtimal var. Bunları da yerleştirdim. Devamını artık deneyerek bulmaya çalışacağım. Ne yapabilirim? Mesela diyelim ki D'yi buraya bir ihtimal, A'yı da bir altına yerleştirirsem bir sorun oluyor. Eğer G ve F de eğer burada olacaksa bakın H ile D'ye yer kalmıyor. Şu sütunda H ya da D'den birinin olması gerekiyordu. Değil mi? O nedenle G ve F burada yer almalı. Ya da diyelim ki G ve F burada yer aldı. O zaman D ile A şu bölümde yer alacak. Ee, böyle olunca da C ile E bu bölümde yer alacak. Değil mi? O zaman da bakın yine H ve D yan yana gelmedi. Çünkü C'yi buraya yazdım, E'yi altına yazdım. E, H nereye kondu? H'ye gene yer kalmadı. O zaman G'nin burada olduğundan, F'nin de burada olduğundan emin gibiyim. Gelelim. H ve D yan yanaydı. Bakın D'yi buraya yazayım. H'yi hemen yanına yazayım. D'nin altında A vardı. Buraya yazayım. C ile de E alt altaydı. Bunları da buraya yazayım. Bakın bu örüntü tuttu. Şimdi bunları renklendirebilirim. H ve F. Peki şimdi soru bitti mi? Hayır, sorumuz hala bitmedi. Neden bitmedi? Çünkü bunları karşılık gelen görseller var ve bu görselleri yerleştirmemi istiyor aslında soru benden. Ne demek istiyorum? Hemen size göstereyim. Bakın aşağıda seçeneklerde görseller var. Dolayısıyla hemen yukarıda, yani sorunun içinde var olan bilgiden hareket edeceğim. C harfi için görselim, yine kurşunla hemen yanına yazayım. C harfi için görselim şöyle bir görsel. Güzel yapamadım.
E harfi için görselim şöyle bir görsel. D harfi için şöyle bir görsel ve A harfi için de şöyle bir görsel. Hemen bunları şıklarda arıyorum. Size de göstereyim şöyle şıkları. Bakıyorum. Bu değil arkadaşlar. Bu da değil. Bu da değil. Bakın. bir, iki, üç ve dört. Yani sadece ilk sütunu bularak bile doğru cevaba ulaştık. Ama yine de eğer sınav anındaysam ne yapmalıyım? Şu bölümü de kontrol etmeliyim. Hemen edeyim. G harfi şöyle ters bir E gibi bir şey. B harfi şöyle indireyim siz de görün. B harfi şöyle bir şey. H harfi şöyle bir şey. Ve son olarak F harfi böyle bir şey. Evet, kontrol ettiğim zaman yine buranın da doğru olduğunu sağlamasını yaparak görebiliyorum. İşte bu kadar basit. Bir tane de görsel yorumlama sorusu inceleyelim istedim. Şimdi önce her zaman soru köküne bakıyoruz. Çocukların yaptığı aşağıdaki resimlerden hangisi Serkan öğretmenin onayladığı türde bir çizim değildir demiş. Bakın hem onayladığı diyor ama sonra diyor ki değildir. Olumsuz soru köklerine her zaman dikkat etmeniz lazım. Bakalım Serkan öğretmen nasıl resimleri onaylıyormuş. Çocukları, gençleri düş kurmaktan vazgeçirip yalnızca yaşanılan dünyanın, bakın yaşanılan dünyanın gerçekleriyle sınırlamaya çalışmak yanlıştır. Bunu onaylamıyor Serkan öğretmen. Çocukların düş kurması gerektiğini söylüyor. Çocuklar gençlere gerçek, gençler gerçeklere gözlerini kapatsın demiyorum. Ancak düş güçlerini kullanmazlarsa, düş kurmaya alışmazlarsa gerçeği de doğruları da sezemezler, göremezler. Hayalden, düş gücünden yoksun bir akıl işlevsiz kalır. Demek ki aradığımız resimde, aşağıda arayacağımız resimde hayal ürünü, düş ürünü, olağanüstü ögeler barındırabilecek şeyler arayacağız ve öyle olmayanı bulacağız. Şimdi seçeneklere bakalım. Sizin için biraz yaklaştırıyorum. A seçeneğine bakalım. Şimdi bakın, bir adam var görselde, çiçekleri suluyor gibi görünüyor. Laleler var. Ancak içinde çocuklar görüyoruz. Bunu bir öğretmen, bunları da öğrencilerine benzetebiliriz. Düş gücüyle çizilmiş bir resim. Yine B seçeneğine geldim.
Bakın, bir gökkuşağı altında melek kanatlı bir kadın. Onun altında da küçük çocuklar, kadının elinde kitap var. Bu da muhtemelen bir öğretmen. Çocukların elinde de meşaleler var. Gene düş ürünüyle, düş gücüyle yapılmış bir resim. Devam ediyorum. C seçeneğine bakalım. Bakın, bir bayram görseli. Çocukların elinde bayraklar, işte okul süsleri falan, camları süsleriz ya, balonlar, çiçekler ve üniformalı öğrenciler. Normal günlük hayatta karşımıza çıkabilecek bir görsel. Denizli'ye geldim. Bakın, güneşi bir insanmış gibi hayal etmiş çocuk. Ve üstünde de çocuklar var. Eğleniyorlar, gülüyorlar, kelebekler. Değil mi? Yine bir mutluluk anlatılmış. Aslında doğru cevabın Ceyhan olduğu ne kadar ortada. Evet, bir tane de güncel bir soru çözeyim istedim. Gribal virüslerle alakalı. Evet, sınavlarda bunu yapmayı çok severler. Yani e, gündemdeki bir konuyu e, sınava taşırlar. E, bunun amacı hem bazen bilinçlendirmektir, bazen de e, dikkatinizi dağıtmak olabilir. Yani e, konuyla ilgili yaşanmışlıklarınızı hatırlarsınız ve soruya odaklanamayabilirsiniz. Birçok amaç olabilir bu tarz konular seçerken. Şimdi burada aslında yapmamız gereken tek şey bu görseli ve görselin içindeki bilgileri doğru yorumlamak ve seçeneklere e, bakmak sonrasında. E, tamamen bu hikayenin içinde kaybolmamalıyız. Önce soru köküne bakıyorum. Bu görseldeki bilgilerden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Şimdi bilgiler görüyorum. Gribal virüslerin hayvanlardan insanlara bulaşması. Bakın tanıdık geliyor. Kolayca yayılma, hafif belirtiler. Daha sonra işte grip salgını, ölenler e, falan filan. Bunları böyle tek tek okursam çok fazla vakit kaybederim. O yüzden seçeneklerin beni yönlendirmesine bu tarz sorularda izin vermeliyim. Hemen seçeneklere bakalım. A şıkkında demiş ki gribal virüsler toplum sağlığını derinden etkilemiş ve büyük can kayıplarına neden olmuştur. Bakalım toplum sağlığını derinden etkilemiş mi? Bakalım. bin dokuz yüz on sekizdeki grip salgınında Birinci Dünya Savaşı'nda on altı milyon kişi ölmüş. H bir N bir virüsünde ise elli milyon kişi ölmüş. Yani demek ki büyük can kayıpları yaşanmış ve toplum sağlığını gerçekten de etkilemiş. Gribal virüslerin insanlardan insanlara geçme oranı hayvanlardan insanlara geçme oranından daha düşüktür. Şimdi bakalım, e, hayvanlardan insanlara bulaşması Bakın, insanlardan insanlara bulaşması. Bakın, kolayca yayılıyor. Hayvanlardan bulaşırsa hafif belirtiler gösteriyor. İnsandan insana bulaşırsa bu nadir oluyor. Belirtiler oldukça ağır oluyor. Yani insandan insana geçme oranı daha düşük. Bakın burada kolayca yayılıyor. Burada ise aktarım nadir gerçekleşiyor. Dolayısıyla B şıkkı da doğru. İnsanların hayvanlara olan temas süresi ve sıklığının azaltılması gribal virüsün dolaşımını engelleyen yollardan biridir. Evet, bu görselden sadece şu yukarıdan bile aslında bunu anlayabiliyoruz değil mi? Bakın şu bilgilere bile aslında ihtiyacım yok. Yani bir sürü şey anlatmış ama hayvanlardan insanlara geçmesinin sebebi nedir? Temas sıklığı, temas süresi. Yani çok fazla temas ediyoruz. Atıyorum işte kuş gribinde. E, bu nedenle de e, bulaşıyor. O zaman temas süresi ve sıklığı azalırsa dolaşım engellenebilir. Sebep buysa eğer. Gribal virüsün insan hücrelerine bağlanma yeteneği ve genetik mutasyonu salgının coğrafi konumuyla yakından ilgilidir. Bakalım, virüsün hayvan hücrelerine yerleşmesine sebep olan etkenler: bulaşmış hayvan sayısı, bulaşılan türler, salgının coğrafi konumu. Şimdi gribal virüsün insan hücrelerine bağlanma yeteneğinden bahsetmemiş, hayvan hücrelerine yerleşmesinden bahsetmiş. Yani şu iki numaralı bilgideki e, ifadelerin sadece şu hayvanı insan yaparak e, çarpıtmışlar ve bunu fark etmemiz gerekiyor. Doğru cevabında D olduğunu görmemiz evet, için. Bir tane daha akıl yürütme sorusu çözmek istedim son olarak. Burada e, belli isimler verilmiş. Zeugma Mozaik Müzesi'ni haftanın farklı günlerinde, şurası önemli, haftanın farklı günlerinde ziyaret etmişlerdir. Günlerle ilgili bilinenler demiş. Şimdi bulmaya çalışacağız kesin olarak kimin hangi gün gezdiğini. Soru kökü bu şekilde. İlk soru, iki soru var birbirine bağlı. Verilen bilgilere göre hangisinin müzeyi gezdiği gün kesin olarak bilinmektedir. Şimdi günleri yazdım buraya. Bütün haftanın günlerini yazdım. Cumartesi, pazar kapalı mıdır, değil midir? Bakın bu tarz sorunun bize e, verdiği bilgiler dışında herhangi bir bilgiyi asla kullanmaya çalışmıyoruz. Bütün günleri yazdım. Sonra deminki soruda bahsettiğim gibi önce kesin şeyleri e, anlamaya çalışıyorum. Mesela hemen gözüme çarptı. Müze pazartesi günü ziyarete kapalıdır. Pazartesiyi eledim. Demek ki diğer günler açık. Çünkü haftanın farklı günlerinde ziyaret edecekler. Bakın Ayşe, Burcu, Ceren, Didem, Emine ve Feride altı kişiler ve pazartesi eleyince haftanın altı günü kalıyor geriye. Bir tane daha kesin bir bilgi görüyorum. Didem çarşamba günü müzeyi gezmiş. Hemen çarşambanın karşısına Didem yazdım. Devam edelim. Ayşe Ceren'den bir gün sonra, bakın yine aynı taktiği göstereceğim. Emine Burcu'dan bir gün önce, yani Burcu'dan sonra Emine sonraki gün gelecek. Ayşe, Ayşe de Ceren'den bir gün sonra, yani önce Ceren sonra Ayşe gelecek. Şimdi çarşamba günü Didem olduğuna göre ve pazartesi günü de müze kapalı olduğuna göre salıya Burcu, Emine, Ceren, Ayşe'den herhangi biri gelemez. Çünkü arkasından Didem gelecek ve bu aradığımız şartlara uymuyor. Demek ki Burcu ve Ceren, özür dilerim Burcu ve Emine ya da Ceren ve Ayşe şuralarda olmalı. Yani ikisi burada, ikisi de burada olmalı. Değil mi? Ama kesin bir şey biliyor muyum? Bilmiyorum. Yani şu şekilde yapabilirim. Mesela Burcu Perşembe günü gitmişse Emine Cuma gidecek. E, Ceren Cumartesi ve e, Ayşe de Pazar gidecek. Ama tam tersi de olabilir. Yani Ceren Perşembe, Ayşe Cuma, Burcu ve Emine de Cumartesi, Pazar da gitmiş olabilirler. İki ihtimal söz konusu. O yüzden kesin olarak bilemiyorum. Ama neyi biliyorum biliyor musunuz? Şimdi Burcu, Ayşe, Ceren, Emine bu bölgede olduğuna göre, Didem de zaten çarşamba gününe yerleştiğine göre salı günü müzeyi ziyaret eden arkadaşımız Feride olacak. Böylelikle ilk soruyu çözmüş oluyorum bakın hiç şıklara bakmadan. Kesin olarak bilinen Feride'nin günü. Şimdi diğer soruya hemen bakalım. Hangisi kesin olarak doğrudur demiş. Gene benim elimde şu bilgiler var. Daha başka kesin bir şey henüz bilmiyorum. Şimdi bu bilgilerden yola çıkarak diğer sorumu çözmeye çalışacağım. Hangisi kesin olarak doğrudur diyor. Hemen bakalım. Ayşe Perşembe günü müzeyi ziyaret etmiştir. Şimdi bakalım Ayşe Perşembe olabiliyor muydu? Hemen şöyle göstereyim size. Olamıyor zaten. Kesin olarak doğruyu bırakın, tamamen yanlış bir ifade. Didem Burcu'dan önce, Feride'den sonra müzeyi gezmiştir. Bakalım. Şimdi Perşembe gününe gelebilir Burcu ya da Cumartesine gelebilir. Feride ise zaten Salı'da. Her koşulda Didem Burcu'dan önce ve Feride'den sonra oluyor. Doğru ama asla hemen işaretlemiyorum. Diğer seçeneklere de bakıyorum. Emine Ceren'den önce müzeyi ziyaret etmiştir. Bakalım Emine pazar günü ya da cuma günü.
Ceren'den önce, evet, Ceren Perşembe gittiyse Emine Cuma gitti ama Ceren Cumartesi, Emine Pazar da gitmiş olabilir. Her zaman her koşulda önce diyemiyoruz. Bu da yanlış. Burcu Cumartesi günü müzeyi gezmiştir. Evet, öyle bir ihtimal var ama Perşembe de gezmiş olabilir. Yine kesin bir bilgi yok.